Adıyaman ilimizde dört yüz elli üç köyümüz var. beş yüz yedi muhtarlığımız var. Bunlara bağlı ayrı e, ufak ufak mahallelerimiz var. Bu köylerimizde öncelikle içme suyu olmayan köylerimiz yok. Olabilir su e, kuraklıktan dolayı sular bazen eksiliyor, azalıyor ama anında İl Özel İdaresi olarak müdahale ediyoruz. Vatandaşımızın su, su sıkıntı çekmemeleri için e, hiç para sıkıntımız olmadığını diyebilirim. Hemen müdahale ediyoruz. Sondajdır, işte çalışmadır. E, yapıyoruz bunu. Öbür tarafta köylerimizde asfaltı, asfaltsız yolumuz yok denecek kadar diyebilirim. İlimizde yaklaşık kırsal kesimde dört bin kilometre yol ağımız var. dört bin kilometre yol ağımızın hepsi asfalttır ve senede e, yılda bir sefer e, Mayıs sonunda, Haziran'da başlamak üzere Kasım ayın sonuna kadar bu yollarımızın her sene, her yıl olduğu gibi bu senede bakım ve onarımını e, güzel bir şekilde e, bütün araçlarımızla yapıyoruz. Vatandaşımızın rahat ulaşabilmesi için köylerimizde ikinci kat, birinci kat asfaltlarımızı sürekli yol bakım ve onarımını yapıyoruz. Öte yanda köylerimizde bugüne kadar yüzde doksana yaklaşık e, köylerimizin altyapısı mevcuttur ve yapılmaya da kalan bölümü de bütün hızıyla devam ediyor. Şu anda altyapı çalışmalarımız olmayan köylerimizde e, tamamlamak üzere e, tüm hızıyla çalışıyoruz. Hedefimiz e, bu yıl sonu itibariyle as, altyapısı olmayan köylerimizde kalmamasıdır. Bununla beraber altyapısı biten köylerimizin hemen ardından e, kilitli parke taşı yapımı devam ediyor. E, iki bin yirmi yılı itibariyle yirmi yılı sonuna kadar e, yaklaşık üç milyon altı yüz bin kilometre e, metrekare taş yapıldı, düşenmiştir köylerimizde. üç milyon altı yüz bin metrekare taş düşenmiştir. İnşallah iki bin yirmi iki yılın sonuna kadar bu rakam dört milyon beş yüz bini bulur diye düşünüyorum. Hedefimiz odur. İnşallah bu hedefe ulaşırız. Öte yandan e, ufak ölçekli sulama proje, e, tarım sulama projelerimiz var. Onları gerçekleştiriyoruz. E, eğer suyu varsa, cazibeli suyu varsa, yetecek kadar suyu varsa, ufak da olsa e, bazı köylerimizde, çoğu köylerimizde işte sincik, çelikhan, e, kahta, e, tut, e, gerger gibi Adıyaman merkez, sekiz ilçemizde, merkezle birlikte dokuz ilçemiz var. Bunlara e, ufak ölçekli sulama projelerimiz vardır ve gerçekleştiriyoruz ve yapıyoruz. Şu anda devam ediyor.
Öte yanda e, bugüne kadar bütün e, ilimizin bütün köylerinde, bütün ilçelerinde çöp toplama işlerimiz devam ediyor. E, bu sene itibariyle bütün ilçelerimizde şu anda çöp toplanıyor. Yeteri, yeteri kadar e, çöp konteynerlerimiz vardır ve mevcutta da vardır. Eksik olan yerlerde anında e, müdahale ediyoruz, gönderiyoruz. on iki e, çöp kamyonumuz e, çalışıyor. E, çöp kamyonumuz on iki çöp kamyonumuz böyle aralıksız. E, zaman zaman cumartesi pazar da çalışmak şartıyla e, e, tüm günlerimizde e, vatandaşımızın mağdur olmaması için, çöplerin artırmaması için çalışmalarımız devam ediyor. Öbür yandan tüm köylerimizde m, ilaçlama, sineğiyle mücadele, sineklerin, sivrisineklerin yazın çok olduğunu, e, bütün köylerimizde ilaçlama tüm hızıyla Sağlık Halk Sağlık Müdürlüğü ile birlikte ortaklaşa e, gerçekleştiriyoruz. Öbür tarafta taziye, bütün köylerimizde taziye evleri yüzde doksan oranında son sistem e, köy konakları diyoruz. Taziye evleri köylerin e, çok amaçlı salon kullanmak üzere vatandaşımızın kullanması için taziye evinde nişan, düğün, e, tatlı e, gibi şeylerde kullanmak üzere tüm köylerimizde taziye evlerimiz e, mevcuttur ve yapmaya da devam ediyoruz. Bazı ilçelerimizde, köylerimizde eğer zamanı müsaitse, yeri müsaitse mesire alanını yaptığımız işte Gerger gibi, Kahta gibi, Adıyaman Merkez, Beşpınar, Marina e, gibi yerlerde mesire alanı için büyük yatırımlarımız vardır ve devam ediyor. Evet. Bu iki bin yirmi bir yılı içerisinde yaklaşık yatırıma dönekli, yatırıma e, ilgili e, köy desteği yaklaşık kırk iki milyon T L ödenek merkezi bütçede il özel idaremize aktarıldı ve ilçelere dağıtıldı. Bunların hepsinin ihalesi yapıldı ve şu anda çalışmalar bütün hızıyla devam ediyor. İl özel idare bütçesinde yaklaşık yine altmış milyon T L yatırıma dönük yoldur, sudur, parkadaşıdır vesaire gibi şeylerde e, programa alınmış tüm e, hizmetlerimiz şu anda tüm hızıyla e, çoğu bitmiş, çoğu da e, ilan safhasında yarım olanlar var. İnşaatlarımız, çalışmalarımız tüm hızıyla devam ediyor. Bununla beraber şu anda İl Özel İdaremizin, ekibimizin tüm araç gereçleri, krediler, kepçelerimiz hepsi e, köylerde, sahada çalışıyorlar. Gece gündüz çalışıyorlar. E, cumartesi, pazar demeden çalışmalarımız devam ediyor. Mevsim sonuna kadar Allah'ın izniyle hedeflediğimiz, programladığımız işleri bitirip ve e, hedeflediğimizin çıtasını daha da yükselterek e, hizmetleri daha fazla yaptırarak yapmaya e, gayret gösteriyoruz ki inşallah e, her yıl olduğu gibi yaptığımızın işin yüzde yirmi, yüzde otuzunun üstüne çıkıyoruz. Allah'a şükürler olsun. Bunu da ben e, şu şekilde e, yorumlamak isterim. İl Özel İdaremizin e, başta Sayın Valimizin e, onayıyla e, İl Özel İdare Genel Sekreterimiz Sayın Sami Işık'ın sevk ve idaresiyle ve ekibiyle, İl Genel Meclis üyelerimizin, milletvekillerimizin çabalarıyla, istişareleriyle, e, istişareli bir şekilde güzel hizmetler ilçem, ilimize yapılıyor ve yapılmaktadır. Yapılmaya da devam edeceğiz inşallah. Bununla birlikte e, tüm İl Genel Meclis üyelerimiz, otuz İl Genel Meclis üyesiyiz benimle birlikte. Sürekli sahadayız. Yapılan hizmetleri inceliyoruz. Yapılması gereken hizmetleri İl Genel Meclis üye arkadaşlarımız, e, il başkanımız, ilçe başkanlarımız, milletvekillerimiz, bizler zaman zaman sürekli sahadayız. Zaman zaman köylere gittiğimizde yapılması gereken hizmetleri biz oradaki muhtarlarla, muhtarlarımızla, vatandaşlarımızla oturup hasbihal ederek şu işi nasıl yaparım istişareli bir şekilde masa başında değil gidip bizatihi e, sahada görmek istiyoruz ve görüyoruz ve yapılması gerekeni de beraber istişare yapıp bu şekilde karar veriyoruz. Yani biz burada sadece masada karar vermiyoruz. Gidip halkımızla beraber karar veriyoruz. Şunu tek bir kelimeyle söyleyebilirim ki şu anda köylerimizde, bütün köylerimizde, mahallelerimizde, mezralarımızda şehirle bir farkı kalmadığını diyebilirim. Çünkü şehirde olan tüm hizmeti biz köylere de yansıtmışız. Bu da iki bin ikide liderimiz, Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan iktidara geldikten hemen ardında dediler ki köylerimizde şehirle bir farkı kalmayacaktır. Allah'a şükürler olsun. Bugün geldiğine, gelinen nokta odur ve bundan sonra da tabii ki de devam da edecektir. Köylerimizde daha yapılması gereken e, hizmetler vardır. Hizmet e, sınırlı değildir. Hizmet yaptıkça hizmet gerekir. Yapılması gereken yeni icraatlar çıkıyor. E, onun için yapmaya da devam edeceğiz. Şu anda e, köylerle bir şehir, şehirle bir farkı kalmadığını e, net diyebilirim ki öyle de görünüyor. Sizler de e, bilirsiniz, sürekli geziyoruz. Sosyal medyada da e, görüyorsunuz. E, çok şükür bugüne kadar yapılan hizmetler e, halkımızda takdiri ediliyor. Ki takdir edilmese zaten bugüne kadar e, yaklaşık yirmi yıldır her, her girdiğimiz seçime e, çıtayı yükselterek e, daha da güçlü bir şekilde geliyoruz. E, bunun sırrı da hizmettir ve vatandaşımıza birlik beraberliğimizdir. Ee, İnşallah bundan sonra da e, bu yapılan hizmetler daha da e, devam edilecektir. E, tabii konu sadece köy olduğu için e, biz köylerle ilgili konuştuk ama her alanda, her alanda e, hizmetler yapılıyor. İlimiz gereken hizmeti alıyor ve almaya da devam edecek. Türkiye'de aldığı kadar ilimizde çıtayı daha da yükselterek Sayın Vekilimiz, vekillerimiz özellikle e, Disiplin Kurulu Başkanımız, Genel Merkez Disiplin Kurulu Başkanımız Sayın Ahmet Aydın'ın çabalarıyla, milletvekillerimizin birlik beraberliğiyle, e, Sayın Valimizin onayıyla, bütün e, Adıyaman'daki muhtarlarımızın çabalarıyla, tüm vatandaşlarımızın çabalarıyla birlik beraberlik içerisinde ilçemize, ilçelerimize, köylerimize güzel hizmetler yapılıyor, e, yapılmaya da devam edecektir inşallah. Ben son olarak ben e, şunu demek isterim. Biz e, bu yola başvurduğumuzda bu e, vatandaş, halkımızın hizmetkarı olarak başvurduk. Biz hizmetkar olarak e, milletimize gittik. Milletimizi bizleri seçtikten sonra biz hizmetkar olmaya da e, devam ediyoruz ve devam da edeceğiz. Çünkü biz bu halkın istediği şekilde hareket ediyoruz. Halk ne istiyorsa biz onu yapıyoruz. Çünkü bu gücü de biz halktan alıyoruz. Halktan aldığımız için biz sürekli halkın arasındayız, sürekli sahadayız. Vatandaşlarımızla birlik beraberlik içerisindeyiz. Yapılan bütün hizmetleri halkımızla istişareli bir şekilde yapıyoruz. Vatandaşımızı biz seviyoruz, halkımızı seviyoruz. Biz halkımızın emrinde yedi yirmi dört saat halkımızın emrinde olduğunu burada sizler aracılığıyla ifade etmek isterim. Çünkü vatandaş olmazsak biz yokuz. Devlet, vatandaş bir oldu mu e, inşallah ilimize, ilçelerimize, köylerimize yapılmayacak hiçbir şey kalmaz. Biz tekrar tekrar söylüyorum. Biz burada teşkilat olarak milletvekillerimizle, sayın valimizle, genel sekreterimizle, tüm kamumuzla, arkadaşlarımızla milletimizin emrinde olduğumuzu ifade etmek isterim.